Ey akıllılar, dikkat edin, akılla imanı asla ayırdığımı kimse göremez. <laughs> Ayıranlar akılsızlardan başkası değildir. Ey imanlılar, sevgiyle yeşerip bin bir güzellik açmak varken NEFRETLE kararmak niye? Gerçekten sevgiyle en güzel tatları yüreğinde hissetmek varken adalet ile onur, izzet, şeref kazanmak var iken neden zulüm ile aşağılanmak niye? Rab için adaleti ayakta tutun, sevgiyi yayın, iyiliği hakim kılın, adali, adil olun. Siz sevileceksiniz, siz değer göreceksiniz, siz coşacaksınız. Sevgi gibi bir nimeti kendini bundan mahrum etmek nasıl bir yoksunluk, nasıl bir kendine kıymak? Nefret karanlıktır, sonu cehennemdir. Sevgi iyiliktir, doğruluktur. Rab adına ama birini seviyorum derken putlaştıran ahmaklar gibi ahmaklardan bahsetmiyorum. Onlar da cehennemliktir. Rab verdiği ne güzel şeydir deyip Rabbin adıyla sevmek. Güzellikleri yüreğine çekip Rabbe hamd etmek. Elhamdülillah. İşte.